Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem ve babamın yaptığı şakalardan ikisini göstereceğim. Şu an ikisini atıyorum çünkü. İlk öncelikle bir tane kuru çöp. Biraz bir de göze ihtiyacımız var. Ağlama şakası bu. Açayım suyu. Şöyle. Lan. Açın.
Kullanırlar. Kullandıkları gider çeker.
Şu an yandı. Bekleyin.
Payını
Gözlerim doldu aynada bakın.
Ben payını da hiç ben koymuyorum. Annem kendi
Az su yapmışım. Of, yanıyor. Ama hemen geçiyor yani tabii ki. Deneyin bence çok iyi. Şöyle. Damladı şuradan gösterebiliyor, gösterebiliyor muyum bilmiyorum. İkincisi dudak tatma. Dudağım patladı şakası veya kaşım falan. Kırmızı kalem. Ve bir de daha ihtiyacımız var. Kırmızı kalemle şöyle ısıtıp boyuyoruz. Daha çok şöyle yapın. Bu hareketi yaptığınız zaman daha iyi yapılıyor. O kadar da abartmayın yani. Şimdi kaşım patladı da şöyle yapıyorum.
Peki sen sabah neyden dolayı şey yaptın? Nasıl alışveriş yaptın? Hesabında iki bin lira yok mu?
Çok güzel duruyor. Kaşım patladı şakası. Çok güzel değil mi? Çok gerçekçi bir de. Siz, sizin kızınız olsa veya oğlunuz şöyle dursa cidden ben olsam inanırdım. Ben o kadar safım ki. Bu kadar fazla da abartmıyorum. Mesela şöyle eve geliyorum okulda. Okulun başlamasına az kaldı. Ay delireceğim. Gitmek istemiyorum. <laughs> Burnum kanadı şakası da şuradan yapıyorum zaten. Şöyle. Bir keresinde bunu yapmıştım, inanmışlardı. Aşağı bahçeye inmiştim, elime kırmızı boya almıştım. Bizim ara koridorda yaptım tabii ki de. O kadar da abartmayalım, tamam. Anneciğim kavga ettim. Kaşını gözünü kırdım. Kendimkini de kırdım.
Şu bayağı gerçekçi oldu ama çok güzel değil mi? Ben böyle bir yerlerin kanamasına bayılırım. Çok güzel olur çünkü. Benim e, bir keresinde aşağı inmiştim, kavga etmiştim, kaşımı patlatmıştım. Tabii ben de onların dudağını patlatmıştım. <laughs> Çok mantıklı. Kızla kavga etmiştim.
Kimin o? Senin.
İsmini hatırlamıyorum. Çok eskiden ya.
Sen de değil.
Şimdi dördüncü sınıf oldum ben. İkinci sınıftayım. Kavga ettiğimde aşağı bahçede oyun oynuyordum. Sen kız geldi, burası benim yerim, hayırdır dedi. Ben de dalaştım yani. Burada benim suçum yok. O benim kaşımı, ben onun dudağını.
Ne atarız?
Bayağı kavgacıyım ha. Yoruldum. Hafta sonu çok zor bir şey. Ben sabah kalkınca her zaman şunu yapıyorum. Çok rahatlatıyor. Orta delik ve yandı. Defne içeriden bağırıyor. <laughs> Arkadaşlar sizin de kardeşiniz olsun, çok güzel bir his.
Ayağım sürüyorum. Ay ay bunlar.
Ben cidden şu an kavga ettim.
Ben böyle
Şakası. Ben kavgada hiç ağlamam ha. Sadece konuşmalı kavgalarda kötü bir şey söylerse ağlarım yani. Ağlarım ama kavgada da çok iyiyimdir yani.
Ben de ısırırken iyiydi.
Kirpiklerimi de yapayım ki ıslandığını belli etsin.
Her yerim var. Dört, dört, dört şey. Eee, dört şey neydi?
Benim kirpiklerim çok uzun, hiç kesmiyorum. <laughs> Uzun şöyle olsun, şöyle bir şey. Artık birini gözüm kırparken birini rüzgar gibi eser. Hiç kesmiyorum ben, çok güzel.
Çatla, çatla, çatla.
Uzun göstereyim. Geçen bir ayrımlı olsun diye güzel kestim kirpiklerimi. Bakın ama ucundan kısaltma değil. Kısa kesme, ucundan ayrımlı olsun diye kesiyorum. Şöyle ağlama şakasında çok güzel. Ağlama şakasıyla kavga karıştırmasını ve bir karıştırıyorum ya. Şöyle yapıyorsunuz. Ailenize böyle gittiniz. Ne derler? Yorumlara yazın. Ne derler? En fazla. Benim yorumlarım da bir açık oluyor bir kapalı oluyor ya. Bir zaman kötü yorum atmıştı annem, ondan kapatmıştı. Ben böyle de anlatsam ne olur hiç denemedim. Ah, ah yanıyor, yanıyor, yanıyor. Ah, daha güzel oldu. Drama Queen Azra.
Ağlayamıyorum. Kendim istesem bile ağlatamıyorum bakın. Ben bir hareket yapabiliyorum. Gözlerimi bembeyaz yapabiliyordum. Şöyle kaşım patladı kanka. Burnum patladı. Dudağım patladı. Ben bir keresinde kafamı yarmıştım. Küçükken de hipo içmiştim. Ben iki üç yaşlarındayken hipo içmişim. Annem gitmiş midemi yıkatmış. Hiç de ağlamamışım. Mutluyum. Hiponun tadı güzel miydi hatırlamıyorum. Güzel olsaydı önerirdim valla. Midemi yıkarken hiç ağlamamışım nedense. Ben hep böyle yapıyorum. Daha rahat. Hatta şöyle yaptım da oluyor evde. Ama ben daha çok böyle modeli seviyorum. Zaten kakül kesmeyeceğim bir daha. <laughs> Çok zor bir bakımı. Sabah kalkınca şöyle oluyor. Dur ben elime taktiğim var. Öbür tarafını da boyayacağım ben. Bu arada bu açıcı. Yani mora boyatmıştım ben o zaman. Açıcı oldu. Kaşımı gözümü patlattım ha. Hayırdır anne. Böyle bir şey yapmam tabii ki de. Ben kaşa bayıldım ha. Çok gerçekten duruyor. Şöyle yayayım. Anne ben de kendi kendime dövüştüm. Anneme gitsem şöyle desem anne bu oyunda kendimi dövdüm. Ne der sence? Geri zekalı der. Siliyoruz, çek. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Değişiklik olsun dedim. Ya geçmiyor. Dün yaptığımda geçmişti, geçmişti. Sert mi yaptım ben? Cidden kanamış gibi duruyor.
Ben yumurtalı seviyorum, bilmiyorum.
Sıçtık. Yüzümü yıkayacağım biraz ben. Getirdim. Bay bay.